Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eylül arkadaşımla birlikte <laughs> Nefes kesildi. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eylül arkadaşımla birlikte bir bir bir
Bilgi yarışması yapacağız.
Kaan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eylül'le birlikte bir bilgi yarışması çekeceğiz. Kurallar
Evet, bugün bir bilgi yarışması çekiyoruz. Ben soruları soracağım. Siz cevap vereceksiniz. İlk önce butona basan cevap verir. Eğer cevap veremezse soru diğerine geçer. Cevap verirse şekeri kapar. <laughs> Tamam. Evet. Tamam işte o şekilde klasik bilgi yarışması işte ya. Dur, bekle.
anlat.
Ha, şekerler nerede? Şeker.
Burada.
At.
Evet, ödüllerimiz
At.
<laughs> Şekerler.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Tamam mı?
Eller arkaya şey gibi.
Eller, hayır, eller masaya koyun. Koyun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Soru bir. Nobel ödülleri hangi ülkede verilmektedir? Zor bir başlangıç, evet. Butona...
Sallayabiliyor muyuz?
Evet, butona bas.
Ya şey ya şey.
Yanlış bilirsen ra- rakibine geçecek.
Ya şey ya şey. İlk önce öyle bir söylesin. Ya şey ya şey.
İpucu bir... Dur bir dakika.
Bir kıta.
Hayır lan.
<laughs> Kıtada.
Yok artık.
Dur bir dakika. Öyle... Evet, bir İskandinav ülkesi.
Ha?
Ha?
O ne kız?
İskandinav neresi bilmiyor musunuz mu?
Biliyorum ama olamaz yani.
Yo.
üç beş tane İskandinav ülkesi var Kaan.
Üç tane var İskandinav ülkesi.
Ee, e, o zaman o.
Şu an aklıma gelmiyor hiç o adın sen
Evet, hadi.
Ya bilemem ki.
İskender.
Hadi.
O İskender neyse.
İskandinav.
Ha, o ülkeleri bize bir söylesin.
Evet.
İsveç.
Doğru. Yakala.
Aa! Su İsveç. Finlandiya diyecektim, İsveç.
Aferin. Birinci soru İnci'nin. Sorular bir tık zor gibi değil mi?
Evet, çok zordu.
Birinci soru zordu mesela.
İskandinav ülkesini biliyorum ama Finlandiya falan zannettim ilk başta. Sonra Kaan İsveç bağımlısı bir insan olduğunu öğrenip İsveç'ti.
İs. Yo.
<laughs> Kaan İsveç'i çok
İsveç.
Ben şimdi o ülkeler aklıma
sever.
Finlandiya.
gelmedi.
Diğer İskandinav ülkesi neydi?
Ee, İsviçre.
Hayır, İsviçre Orta As- Orta Avrupa'da. İsveç.
Ee, adını unuttum.
Tamam.
Norveç.
Norveç aynen. Boş ver.
Soru iki. Bu da bir tık zor gibi. Tamam mı?
Hepsi zor zaten.
Amerika bekle. Amerika kıtasını ikiye ayıran önemli su kanalının adı nedir?
Su kanalı mı ülke mi?
Su kanalı. Şey, Kuzey Amerika ile Güney Amerika arasında Brezilya'nın kuzeyinde bir tane kanal var.
Ne bileyim ben.
Meksika'nın güneyinde.
Ne bileyim ben.
O sonradan açıldı. Kuzey Amerika, Güney Amerika diye.
Sen şıkları söyleseydin bari, şık olsaymış.
Şık yok. <laughs> İpucu veriyoruz. bir, iki, dört, altı harfli.
Vermen lazım. Nereden bileyim ben?
Kanal. Kanal mı?
Hayır.
Kanal kanal.
Hayır. Hadi.
Bir daha alabilir miyiz soruyu?
Düşün.
Soru. Amerika kıtasını ikiye ayıran önemli su kanalının adı nedir?
Bir dakika. İki ayıran.
Bence duymuşsunuzdur daha önce ya.
Bekliyoruz.
Duydum da şu an aklıma gelmiyor.
Bekliyoruz. Ben ben haya ben hayatımda hiç duymadım.
Dilim de bak şey oluyor.
Nasıl duymadın? Lan çekiyor mu? Oh çekiyor. Evet.
Evet, bekliyoruz.
Şimdi.
Söyle.
Mert sen.
Şimdi bir dakika.
Seyirciler sessizlik lütfen.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Öyle bir kanal mı var ya?
Baş harfi P.
P.
P, P,
P.
Hı hı.
P.
Panama.
Doğru.
Ha?
Aferin.
Oradaki ülkenin ismi çünkü Panama. Oradan bildim. Yoksa ver.
Al şeker. Unutmuşum. Koy bakayım. Evet. İnci iki, Eylül sıfır şimdilik. Sıradaki soru Türk tarihiyle alakalı bir şey.
Çık.
Belki Eylül daha iyi bilebilir. Evet, soruyorum.
Ben tarih dersi görmedim.
Soru üç. İlk Türkçe sözlüğünün adı nedir?
Aa, bir dakika.
Önce bas sonra söyle, yoksa saymayız. Sen söylersin, İnci basarsın, İnci söyler, o zaman sonra İnci'nin.
İnci bileme, ben şey yaptım. İnci bilemedi.
Evet.
Ben gene söylüyor muyum?
Hı hı.
Hayır. Öyle sonsuza kadar gider bu.
Hadi.
Ben nereden bileyim sözlüğü?
Evet.
Divanı Lugati Türk.
Aferin.
Ha,
Ben
Yakala.
sosyal hocam sağ
nereden bileyim?
Aferin.
olsun.
Arkadaşlar ben görmüyorum bu dersleri.
Evet. Eylül bir, İnci iki.
Sonunda.
Çok sağ.
Soru dört. Coğrafya sorusu. Eller hazır mı?
Ya nereden bilen ben coğrafyayı?
Susun lan. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Arı. <laughs>
Evet, Eylül Hanım söyle. İlk önce bastı.
Ağrı.
Aferin.
Ya.
Al. Önce basan da alır. <laughs> Bu kolaydı bir tık.
İnci.
Evet, iki iki. Soru beş.
Üç.
Nasıl üç lan?
Ha beş.
beş.
<laughs> Doğru.
Evet, bu da tarihle alakalı.
Hay.
Soruyorum. Son İslam halifesi kimdir?
Bir dakika.
Aynı zamanda Hazreti Muhammed'in damatlarından biriydi.
Şimdi dört. Hazreti Ali.
Aferin. Al.
Dilim çok din
Eylül üç, İnci iki.
hem din dersinde gördük hem sosyal dersinde gördük.
Tabii ben yani hatıralarımdan.
Biz görmedik. <laughs>
Soruyoruz. Bu gerçekten kolay bir soru. Hızlı basan kazanır.
Tamam.
Bir de zor soru çıkarsa ağlarsınız. Hadi bakalım soruyoruz. Soru üç, dört, beş, altı mı?
Altı.
Ha. Evet, soru altı. Azerbaycan'ın başkenti olan şehir hangisidir?
Bakü. Ya.
Aferin.
Ah.
Tut.
Gerçekten Kaan çok basitti.
Azerbaycan başkent...
Tamam.
Evet ben ben daha soru bitsin diye bekliyorum İnci bastı.
<laughs> Hızlı basan kazanır.
Bana ne?
Evet, soru yedi. Dünyanın en büyük gölü hangisidir?
Hazar.
Ya.
Tut lan.
Şeker düş.
Bu soru bir tık zorlayabilir ama kolay gibi. Türkiye'nin ismi değiştirilemez olan şehri hangisidir?
Ankara.
<laughs> Ya İnci.
Ba başkent çünkü.
Al.
Başkentin adını
Türkiye'nin başkenti
Ya.
değiştirilir.
Ankara'dır diye ana madde olduğu için ismini değiştiremiyorsun. Evet, sıradaki soru.
Bana.
Bu da biraz coğrafya, doğal güzellik.
Oh. Tamam, coğrafya benim.
Tamam mı?
Aklıma.
Evet. Cennet cehennem mağaraları hangi ilimizdedir?
Şey, bizim ilimizde.
Şey, evet, cennet cehennem mağaraları Türkiye'de değil mi?
Ya aa, şimdi
Türkiye'de. Evet.
Balıkesir miydi?
aklıma geldi.
Hayır.
Balıkesir il mi?
Değil mi?
<laughs>
Şimdi kafana atacağım şu şekeri. Evet İnci, sıra sende.
Ben ilçe anladım.
Eğer sen de bilemezsen Eylül'e geri mi dönecek? Boş ver.
Muğla.
Hayır.
Ya biz gittik gördük. Orası Muğla değil miydi acaba?
Evet Eylül, sıra sende.
Ben sallıyorum şimdi.
Aa, aklıma fikir geldi.
Evet.
Bence orada.
Evet İnci. Hayır Eylül pardon. Eylül. Hadi bakalım şeker.
Böyle sonsuza kadar git.
Bir dakika. İnci sen nereye dedin?
Bana ne?
Muğla dedi.
Hı hı.
Ben gördüm.
Malatya.
Basman lazım.
Malatya.
Hayır.
Aklıma şey geldi. Şanlıurfa.
Hayır.
Nerede?
Antalya.
Hayır. Bu kadar zor bir soru muydu bu?
Şey o zaman. Gaziantep.
Aynen aynen Gaziantep'te.
Hatay.
Hayır.
Gaziantep'te mi?
Değil.
Ya nerede?
Hayır ya, bu kadar zor bir soru mu bu? Sen de sıra İnci.
Evet. Ben hayatımda ilk defa duyuyorum bu arada.
İnci.
Ben sanki duymuştum da.
Şimdi cennet mağarası şey biraz daha soğuk, cehennem mağarası biraz daha sıcak olduğu için iki tane mağara var, ince uzun. Falan güzel bir yermiş.
O mağara değildi.
Sen de İnci. Hadi.
Evet.
Aklıma şey geldi ama tek tek İzmir. <laughs> Bütün seksen biri sayacağız Hüseyin'e.
Hayır. Aynen. seksen bir.
Bende mi?
Say. Ben sen de.
Ben başlayayım en büyük şehirlerden sonra küçüklerden.
Evet.
İstanbul. İstanbul'da değil ama.
Değil. Evet.
Sallama gücümü kullanayım.
O zaman Ankara'da da değildir.
Dur bir dakika. Aa.
Bence. O zaman ee, Antalya'dadır.
Şimdi ipucu vereceğim de.
Amasya.
Baş harfini söyler misin?
İpucu vereceğim de ülkenin, şehrin hangi bölgede olduğunu unuttum.
Amasya dedi İnci.
Amasya değil.
Ya baş harfini söyle, baş harfi.
Evet. Baş harfi M. Bas.
Malatya.
Malatya.
Sus.
Malatya dendi.
Evet.
Muğla dendi.
Mersin.
Aferin.
Ama sıra bendeydi.
Sonunda. Aa, dur.
Yok sıra yok. İlk basan kazanır. Sıra yok, ilk basan alır.
A.
Sıra demedik ki, ilk basan alır.
Ee,
Basan kazanır.
Tamam, İnci'ye ver.
evet, ipucudan sonra ilk basan kazanır.
Şeker vermedin.
Tamam.
Ver şekerimi.
Al.
Kazanacağım ben.
Birazcık şey oldu ama.
İnci'nin altı tane şekeri var, benim üç tane.
Evet. Sıradaki soruya geçiyoruz.
Basan alır, sıra mıra yok. Yok mutluymuş yani.
Evet, dur. En son Mersin sorusunu sorduk.
Bir ara kaybediyorduk.
Hı.
Coğrafya sor, coğrafya.
Tamam.
Ben çok severim coğrafya.
Şimdi yeni soru. T B M M kararı ile bir Ocak iki bin beşte Türk lirasından kaç sıfır atılmıştır?
Alt.
Eylül.
Altı. Ya
Al.
Biliyorum sen.
İnci niye her şeyi söylüyorsun?
<laughs> İnce sabret lan biraz.
Hayır, ben bastım zannettim.
Sabır sabır.
Bile bilirim ben.
Batan bas A diyordum, İnci altı dedi.
Skor kaç? Skor kaç?
Altı dört.
altıya dört. onuncu soruya geçiyoruz.
On bir.
Nasıl on bir? Ha evet, on bire.
Altı dört işte. On bir.
Tamam, on bire geçiyoruz. Matematiğim iyidir. Dur, pil tasarrufu. Tamam.
Coğrafya. Gözünü seveyim coğrafya.
Evet, şimdi. Hayır, biyoloji.
<laughs>
Ee, Eylül'ün gibi duruyor soru ama. Soruyorum. Hangi kan grubu herkesten kan alabilir?
Hayır.
Evet.
A B.
A B.
A A A A A.
Devamı?
T değil.
A, A, A. <laughs> Aynen. Tamam, hadi doğru. A B R H pozitif.
Ya evet biliyorduk biz. A B alıcı.
A var, B var, R H var.
A B A B her şey A B herkesten alabiliyor, sıfır herkese verebiliyor.
Aynen işte.
üç vitamin, üç, üç vitamin de var.
Biz fen dersinde gördük.
A vitamini var, B vitamini var. Artı R H vitamini de var.
İnci.
Evet.
Bir saniye ilave söyle.
Sıradaki soruya geçiyoruz. Atletizmde mesafe olarak en uzun koşuya ne ad verilir?
Maraton.
Vay, İnci Hanım hızlı.
Ya İnci aldı.
Ne ne?
Kaç tane şekerim var? Sekiz. Oo.
Sekize dört.
Kaç kaç?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekize dört.
sekize dört. Evet, suyu Eylül yiyecek gibi kafaya.
Zaten iki soru kaldı.
Sıradaki soruya geçiyoruz.
Bu soru uzun ama kolay bir soru.
O zaman hemen
Son üç sorumuz kaldı. Eylül kazanma şansın zor.
İnci.
Yok hatta.
Bir tane daha soru eklesek o da son soru olsa. İnci.
Tamam beraber. Tamam bu üç soruyu da Eylül bilirse bir tane daha bonus soru soracağım.
O da öyle bir şey de olmaz.
Tamam anladım.
Tamam.
O zaman bir tanesini.
Avrasya ve Kuzey Afrika'da yetmiş beş iki yüz milyon kadar insanın ölümüne yol açan bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa'da zirveye ulaşan salgın hastalığının adı nedir?
Ama öyle yok İnci. Ama öyle yapmak yok.
Su çiçeği.
Hayır. <laughs>
Nasıl değil ya?
Maymun.
Hayır.
Maymun çiçeği yeni çıktı.
On, on dördüncü yüzyılda ne var? Çok fazla.
Domuz gribi.
Hayır, çok fazla ölüme yol açan.
Kuş gribi.
Hayır.
Ne?
Tavuk gribi.
Hayır, grip falan değil.
<laughs> Öyle
Oğlum çok ünlü bir hastalık.
Baş harfi.
bilmiyorum ki ben.
Yok.
Yok başar.
İpucu vermeyeceğim. Bileceksiniz bunu.
Öyle bir hastalık.
Olmaz.
Vay ciddiyim, çok ünlü bir salgın. Hatta çok değişik değişik maskeleri falan oluyor.
Hala hala biz onun aşısını oluyor muyuz peki, onu söyle.
Ne bileyim ben.
<laughs>
Koronavirüs.
Hayır.
Ya.
Koronavirüs yeni çıktı.
Koronavirüs gibi çok güçlü bir salgın ama daha fazla yola, ölüme yol açıyor.
Ya biz bunu görmüştük, görmüştük ya.
Daha az bulaşıcı.
Derste görmüştük biz bunu.
Sanmıyorum.
Gördün.
Zona.
Hayır. Ya cidden söylediğimde aa bu muydu diyeceksiniz büyük bir ihtimalle.
Diyeceğiz.
Baş harfi, baş harfi.
Baş harfi bak. Baş harfini söylersen hemen bas.
İki, iki kelime.
Oo.
Dörder harf.
Gribi, gribi, g.
Grip.
Dört.
Vi, vir olmaz. Ha.
İki, iki kelime.
Ş, N, K, S,
Toplam sekiz harf. Dört dört.
Tamam, baş harfi.
A, S,
Baş harfi yok.
Ya K.
A, S,
Tamam hadi K.
Ne?
Ha olmaz.
Ya video çekiyoruz ya.
H. Aa.
Ya of ya.
Çık çık sen sus. Tamam tamam.
Arkadaşlar davetsiz misafir.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey yok.
Devam.
Devam.
Evet, baş harfi K dedik.
Bir hayvan şeysi.
Hayır. Hadi ya, bu kadar zor.
Koronavirüsü. <laughs> Korona geri, korona geri geliyor.
Hayır, bu kadar mı zor? Bu kadar mı zor?
K, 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 K.
Kuşa, kinar.
Ee, videoyu on dakikadan uzun tutmayı başardık galiba bence.
<laughs> Yok ki. Öyle bir şey mi var? Ne?
Kene.
Hayır.
Grip? Ne gribi?
K, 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 K.
<laughs>
Ne alaka?
Ya hayır, K ile mi başlıyor, K ile mi başlıyor?
Baş. Kelime baş.
İkinci harfini de alabilir miyiz?
Hı?
Bak çok zor soru.
İkinci harf, ilk iki harfini soruyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet.
K A.
Kam.
K.
Ya buldum bu.
Ha dur olma.
Kaman.
Hayır.
Kama öyle bir
Hayır.
Bir hayvan mı başı?
şeyler.
Hayır.
Kama.
K. K. Kana grip. Kana grip. Bir dakika ama böyle de soru olmaz.
Hadi artık.
Kali.
İnci bir tane şekerini alayım mı?
Üçüncü harfini de versem bileceğiniz artık.
Tamam ben işte bilirim.
Tamam, butonu hazırlıyorum. Tamam, elleri tutun. Üçüncü harf R.
Ne? Hadi söyle.
Kar. K. <laughs> A gitti.
Kara.
Evet.
Kara.
Kara. İkinci kelimesi?
Grip. Kara gribi.
Hayır. Kara bilmem nesi.
Kara virüsü.
Hayır. Kara dört harfli.
Kara.
Kara kene.
Hayır.
Kara tavuk. Ha, o.
Kara ve
Kara.
Kara ve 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 ben buldum. Kara veba.
sonunda.
<laughs> Ya.
Evet. <laughs>
İnci aldı.
Ha, sonunda bildiniz şu virüsün adını ya.
Ya ben kara veba.
Hatta şöyle kocaman devasa burunlu maskeleri falan var.
Aynen şu an aklıma geldi.
Şey, bir tane video var kara veba.
Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing.
Kara vebayı bile.
Kara ve ve V diye geçtik.
O videoyu belki şuraya koyarım.
Ben kara ve başka bir şey diye anladım.
O videoyu koyarsam.
Sonra Eylül tıklamış. Aa kara.
Tamam. Şimdi kalan son son iki sorumuz.
Öyle oldu yoksa ben bilmiyorum.
Kaan soru eklesek beş altı tane daha.
Tamam, birazdan. Evet, sondan ikinci sorumuz.
Şu an üzülüyorum İnci beni yendiği için.
Gene bir tarih sorusu.
O.
Elleri hazır tutun.
Oh tarih.
Galiba Eylül'ün konularından olabilir. Ama hatırlayacağını sanmıyorum.
Ben görmedim.
Küçük bir detay.
Ben
İlk Müslüman Türk devleti hangisidir?
bilmiyorum.
Karahanlar.
Ah, aferin.
Evet işte bize hoca çok çözdürdü.
Sonunda. Hoca çok hoca hoca hoca.
Arkadaşlar Müslüman sorunun hepsini bildiğimi Hristiyan mı diyebilirsin. Müslümanım ama konularını hiçbirini görmediğim için. <laughs> O şey yapmayın ya.
Aynen aynen aynen. Kim diyecek sana Hristiyan ateist ya?
Ay, bir dakika, İnci'nin şekerlerini sayacağım.
Derler.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Sıradaki soruya geçelim mi?
Evet.
sekiz, dokuz. dokuza beş.
Tamam. Sıradaki soruya geçiyoruz. Öncelikle bu soruyu bilemeyeni vatan haini ilan ediyoruz.
Kara. Nasıl?
Ellerinizi hazır tutun.
Tamam.
Çok kolay bir soru.
Bilemeyeni vatan haini ilan et.
Birinci T B M M hangi yılda açılmıştır?
Yüz...
Hangi tarihte açılmıştır?
Hayır.
Pardon.
bin dokuz yüz yirmi
Tam tarih vereceksin.
Söyle.
yirmi üç Nisan. İşte bin dokuz yüz yirmi yirmi üç Nisan işte.
Ah.
Bir de Nisan ayı.
Hayır ya.
Aferin.
Evet, sorularımız bitti.
Evet, sorular bitti. Bonus sorulara geçmek ister misiniz?
Evet.
Evet, ben Eylül'e daha kötü yenmek.
Şimdi ceza kısmına geçiyoruz.
Bir dakika, beş altı yani
Evet.
Gel.
iki üç tane farkla yani altı.
Şşt, Eylül al onu. Elindekini al. Kaseyi al. Şşt. Kaseyi al.
Bunu.
Sayacağız daha, gel. Gel.
Ceza.
Şşt, İnci sen de gel.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey beklememiştim.
Arkadaşlar benim kazandığım bence çok belli. Hiç saymaya gerek yok yani.
altı, yedi, sekiz,
on. Benim kaç tane var? Benim on üç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Senin kaç taneydi?
on.
On.
on. İki tane.
Tamam. Şimdi dur. Gel aşağı inelim.
Ne senin on üç mü?
Aşağı inelim, balkonun ıslanmasını istemiyorum.
Aynen aşağıda.
Kaan hayır, çok ıslatmayacaksın.
Bekle dur.
Balkonun ıslanmasını.
Ben dökeceğim.
Dur bekle.
Hayır.
Yanlış şey alıyorum.
Ya Kaan hayır.
Hayır ver.
Hayır. Hayır, kabul etmiyorum.
Tam çok dökmeyeceğim. Çok dökmeyeceğim.
İnci dökecek. İnci dökecek.
Hayır.
Kabul etmiyorum.
Evet ben kazandım.
Çok çekmeyeceğim. Tamam gelin.
İnci Allah.
Ama bak söylerse.
Çok dökersen hakkını helal etmem.
Evet arkadaşlar böyle bir durum beklemedim.
Annesine şikayet eden elenir.
Eylül anne şikayet etmek.
Çok ıslatma.
Benim, yalnız benim, benim, benim elimin ayarı yok.
Saçımı ıslat. Saçımı ıslat. Çok ıslatma.
Ya ver dur.
Hayır. Hayır Kaan hayır.
Bekle dur.
Hayır.
Oğlum odaklanmıyor.
Ben arada kaynam.
Şuraya geçin.
Kaan hayır.
Geç şuraya.
Hayır. Ama bana ne, kabul et.
Kamera çekmiyor. Tamam yapmayacağım. Gel. Geç şuraya.
Kaan.
Geç.
Kaan.
Geç. Bekle. Önce suyu azaltalım biraz.
Ya çok.
Tamam bu kadar yeter.
Eylül.
Olmadı, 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 olmadı.
Evet, bu cezanın olmamasını ben söylemiştim.
Evet arkadaşlar, böyle bir durum beklenmedi.
O şeyi al.
Artık bay bay.
Like ve like atın, abone olun. Bak abone sayısı düşmüş, yetmiş yedi idi.
Evet. Arkadaşlar bu abone gelmezse geri videoyu çekmeyeceğiz.
Bak bak.
Bak geri film.